Şeyler böyle vahşi doğada yine biliyorsunuz anlatmıştım vahşi doğayı. Şimdi neyse. Şuralarda yılanlar olabiliyor arkadaşlar. Çalılıkları, o çalılıklardan uzak durun. Evet arkadaşlar, şuralarda delikler var. Oralarda yılan yaşayabiliyor. Evet. Mesela buralarda yılanlar olabilir. Gelin ben size bir heykel göstereceğim. Şuralarda alev yapmışlar. Bir de böyle hiç söndürmeden gitmiş, çekip gitmişler. Eşek ayısı var, uzak duruyorum. Evet. Ben size bir heykel göstereceğim. Çok çirkin. Ana heykeli kırmışlar. Tüh. Kaplan heykelini kırmışlar.
Niye soyundun lan? He?
Hı. Evet arkadaşlar, bu da benim babam.
Sıcak mı oldu?
Çok kızgındır. Ee, istemediği bir şey olursa hemen aslan gibi kükrer. Arabası da çok şekilde böyle kızgın bakar.
Ee, sen de korkar mısın?
Yok canım, ne korkacağım. İki tokatlıyorum. Ee, şey buradan Ankara'ya uçuyor. Evet arkadaşlar, burası da yufkacı kulübesi. Burası da Aydın dedemin bahçesi.
Yufkacı kulübesi neresi Kuzey?
Şurası şu farklı olan yer.
Sen çok iyarsın ben.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Bir de size köpeğimi göstereyim. Baba.
Onu içeriden göstereyim.